Şimdi bir diğer konu da server side rendering, yani sayfanın istek anında generate edilmesi işlemi. Bunun için de bir dizin oluşturalım. Blogs diyelim bunun adına. Tabii bu page altında olacak. Yanlış yer oluşturmuşum. Bunun altına bir new file index.jsx diye bir dosya oluşturup şu şekilde dosyamızı oluşturalım. Şimdi burada şeyden şuna gidelim, bir placeholder sayfaya, ana sayfasına gidelim. Bloglarla ilgili bir veriler olması lazım. Post kullanalım. Aynen, bunu kullanalım. Şimdi server side tarafındaki generate işlemini tetikleyecek bir metot daha var. Tıpkı şeyde olduğu gibi. Bu users'taki getStaticProps'ta olduğu gibi ya da user'ın ID'lerindeki bu getStaticPaths'te olduğu gibi bu metotta bulunduğu sayfanın sunucu tarafında istek anında render edilmesini söylüyor. Const get server side props. Burada bir context'imiz var. Return yine bir props nesnesi dönmesi gerekiyor bunun bileşenimize. Bu arada şuraya mesela ne diyeyim, h2 blog list diyelim. Şuraya da şey gelecek. Liste gelecek. Gidelim bir. Tabii bunu yaparken, oops, pardon. Layout'umuza da, pardon, navigation'ımıza da şeyi ekleyelim. Şuraya blogs diyelim. Şuraya da blogs diyelim. Bakalım geldi mi? Geldi. Blogs'a gittik mi? Gittik. Burada blog listemiz olacak. Şimdi bunu nasıl yapacağız peki? Öncelikle şu log'u bir yazdırayım. Ne olduğunu bir görelim. Context'te. İçerisinde request ve response olması gerekiyor. Tabii ama yine de görmek daha sağlıklı olacak. Buraya bakıyoruz. Response var.
Request var. Response var. Query var. Resolved URL var. Bir şeyler var. Bu da bizim için şu an query önemli. Request ve response da zaten kullanabiliriz. Bunu böyle de bırakabilirim. Şimdilik böyle kalsın. Şunu kapatıyorum. Şuradaki metodu kopyalayacağım hızlıca. Uğraşmak istemiyorum. Şunu alıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Tabii şurada import Axios deyip Axios'u da ekleyelim ki hataya girmesin. Ve tabii bunu da asenkrona çeviriyoruz. Daha sonra bu kez şu kodu, yani şu kısmı kullanacağız. Şu users'ı post ile değiştiriyorum. Şunu da 15 yapayım. Ya da 10 yapalım. Daha sonra gelen bu users'ı olduğu gibi göndereceğim props'uma. Buradan da users'ı alacağım. Şurada ne yapacağız? Map değil. Users nokta map, user diyorum ya. Blogs. Şurayı kopyalarken bunu şey aldık. O da bizi hataya düşürdü. Blogs map B şu şekilde. İşte ne yapabiliriz? Liste içerisine B nokta B nokta name vardır illaki. Ha, yok. Title ve body var. Pardon. O zaman şunu bir sileyim. Bunun içerisine bir div koyalım. Bunun içerisinde bir h3 ile b nokta title diyelim. Bunun altına da b nokta neydi? Body. Body diyelim. Tabi şurada bizi uyaracak. Bunun için bir key vermemiz gerekecek. Bunu da b nokta id diyelim. Pardon. Bunu da şuna vermem gerekiyordu. Şunu da bir unordered list'in içerisine alalım.
Blog liste yeniliyorum. Gördüğünüz üzere kullanıcı listesi, blog listesi böylelikle gelmiş oldu. Şurada şey yaparız. Bunun bir string start number 0 120 olabilir. Sub str vardı. Bu da sıfırdan başlayıp 100 karakter. Aynı şeye geliyordu aslında. Yapalım. Ve sonuna da 3 nokta koyalım. Daha bunu kısaltabiliriz ya. 75 diyelim. Tamam, bu şekilde olacak. Şunları da aynı şekilde yapabiliriz aslında. Pardon. Şunu da 35 yapalım. Evet. Şimdi bunu da linke çevireceğim ben. Şu şekilde. Buraya da gelip link eklemem lazım tabii. Import link from next link şeklinde ekleyeceğim. Bu ne yapacak? Bir href vereceğiz buna. Yine template oluşturup blogs diyeceğiz. Ve ID'sini vereceğiz. Tamam. Şunu da A tagının içerisine alayım. Şeyle uğraşmak istemiyorum. Styling'le uğraşmak istemiyorum. Gördüğünüz üzere üzerine geldiğimde gideceği URL bilgisini soruyor. Mesela tıkladım. Blogs 3'e gitti. Bunu bulamadı. Ne yapıyorduk? Dizine gelip bir dosya oluşturup burada ID ya da buna işte blog ID diyebiliriz. Köşeli parantez blog ID köşeli parantezi kapat JSX. Enter'a basıyoruz. Şuradan metodu oluşturuyorum. Blog detail diyeyim buna. Ne yapacağım burada? Şuradaki metodu aynısını, yani bunu aynısını alacağım.
Şuraya yapıştıracağım. Ne demiştik? Context içerisinde param vardı. Şimdi mesela şu an şu context'i bir daha yazdırmak istiyorum ben. Şuradan bir şey dönmeyeceğim. Boş döneceğim. Şu an için şunda çalışmasına gerek yok. Şimdi şurayı yenileyelim bir. Boş bir sayfa gelecek. Şuraya blog detail diyelim. Boş sayfamız geldi. Ben şimdi hangi blog sayfasına gidersem, pardon. İşte buna da gitsem blog detail diyor ama burası değişiyor. Peki context'im içerisinde ne geliyor? Params'ın içerisinde bid 5 geliyor. Yani şunu kapatıyorum. Const bid 1 değil. Blog ID'si context nokta ne vardı? Params. Bunu aldım. O zaman şimdi şunu da açabilirim. Şurayı ne yapacağım? Buraya kadar silip başlayıp artı bid'i vereceğim. Bu verdiğim bid üzerinden aldığımız blogu da blogs değil blog buradan sayfama göndereceğim. Buraya gelirken de bunu yakalayacağım. Sonra indekstekinin aynısını alacağım. Şunu. Öncelikle şurada bir h2 ile blog nokta title'ını yazdıralım. Hemen bunun altına da blog nokta body diyelim. Köşeli parantezi kapatalım ve çalıştıralım. Bakalım ne olacak. Hata verdi çünkü Axios eklemeyi unutmuşuz. Import Axios diyoruz. Ekliyor. Bloglara gidiyorum tekrardan. İşte şu $m Evan Magni olan bunu açıyorum. Bu geliyor. Bu geliyor. Peki bu nasıl bir şey? Burada ben tıkladığım zaman bunlar geliyor. Kaynağı incelediğim zaman sayfa şeyini gördüğünüz üzere bunlar da doğru yükleniyorlar. Hani HTML olarak gelmiş oluyor bize. Peki şeyde nasıl? Build aldığımızda nasıl bir işlem yapıyor ona? Yarn build diyorum. Şuradan şurayı bir kapatıp next'i açalım. Build işlemi başlıyor. Birazdan şu aşağıdaki legend'a da bakalım.
Şu server side render'ı temsil ediyormuş ve bizim blogs ve blog dinamik olan, yani blog detay sayfalarımızı server side'da render ettiğini, yani her bir istek anında render ettiğini söylüyor. Bakalım. Pages, blogs, blogs'un şeyi buraya gelmiş. Index olanı. Burada böyle bir sayfa olarak ya bir JavaScript dosyası olarak var. Bunun blog detay dosyamızda burada yine şey olarak var. Bir JavaScript dosyası olarak var. Yani böylelikle biz her istek attığımızda istek önce sunucuya gidiyor. Sunucu bu sayfayı generate ediyor. Şu JavaScript dosyası sayesinde ve bize o HTML sayfasını dönüyor. Bunu şeyle deneyelim. Yarn start deyip başlatalım. Şurada yenileyelim. Gördüğünüz üzere bu sayfada bize bir HTML olarak geliyor. Bir şey olarak değil. Veri olarak değil. Yani bir veri gelip burada bu sayfaya doldurmuyor. Bu sayfada bir HTML dosyası olarak geliyor. Mesela bunu açalım. Burada şurada 8. son verisi var. Ya bundan sonra şu an bu sayfa ilk istek atılmış oldu. 8'i bu şekilde aldı. Ama bloga gidip başka bir şey geçtiğim zaman burada bunun JavaScript ya JSON dosyasını da çekiyor ki bunun sebebi bu code splitting, yani bu sayfanın şablonunu bildiği için şu an sadece bu JSON verisini alıp bu sayfayı da oluşturabiliyor. Bunun dışında belki görsel olarak biraz daha iyi bir hale getirebiliriz projeyi. Ama şu an onun için uğraşmayacağım. İşin aslı. Hani siz dilerseniz bu öğrendiklerinizle çok daha güzel bir hale getirebilirsiniz projenizi. Benim amacım Next'in temel dinamiklerini göstermekti. Bunları nasıl kullanacağınız bu noktadan sonra size kalmış. Umarım anlaşılır olmuştur bu eğitim serisi. Bir sonraki eğitim serisinde artık görüşmek üzere diyeyim. Sağlıcakla kalın. İyi kodlamalar.